İşletmeler düşük katma değer vergisine sahip olan ürünler üzerinden fiş keserek vergiden kaçınma yoluna girdi. KDV oranını olması gerekenden düşük uygulayan işletmeler sosyal medyadaysa gündem oldu. Vatandaşlar sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımlarda örneğin baharatçıların kitap fişi kestiklerini, pastanelerin ise satışlarını ekmek üzerinden yaptığını gösteren fişler paylaştı. Konuyu vergi uzmanı İsmail Vefa Ak'la görüşeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz diyelim kendisine.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba İsmail Bey. Şimdi günümüzde birçok işletme sattığı ürünlerin dışında vergisi daha düşük olan işte örneğin gıda ürünlerini göstererek fiş kestiği görülüyor. Bu süreç nasıl ilerliyor? Yani vergi oyununu uygulayan işletmelerde cezai işlem ne uygulanıyor? Yani bunun cezası nedir?
Biz vatandaş olarak müesseselere gittiğimizde nihai tüketici olduğumuz için aldığımız fiş ve faturalar da bizim aslında çok da işimize yaramadığı için belki onu buruşturup atıyoruz. Ancak oradaki KDV oranları aslında maalesef vatandaş olarak bizim de bir vergi kaçakçılığına ne yazık ki alet olmamıza sebebiyet veriyor. O da şöyle, şimdi 3 tane orandan bahsetmiştik. Bir sayılı liste dediğimiz bir liste var. Gıda maddelerinin olduğu. Burada çay, şeker, kahve, süt, peynir gibi ürünler, ekmek, makarna gibi ürünler %1 oranında vergiye tabi tutulmakta. Ancak yeme içme hizmetleri, restoran, lokanta, kafe, pastane gibi yerlerde verilen yeme içme hizmetleri ise %10 oranında vergiye tabi bulunmakta, değer vergisine tabi bulunmakta. Şimdi siz mesela bir dönerciye gidiyorsunuz. Aslında orada yediğiniz döner, onun KDV hariç bedeli üzerinden %10 oranında, çünkü sayılı listeye tabidir. %10 oranında katma değer vergisi hesaplanması lazım. Ama orada tabii gerek denetim eksikliğinden, gerek de vatandaş olarak bizim bunu çok önemsemememizden dolayı orada ekmek faturası veya su faturası kesilebiliyor. Bunların fatura demiş, fiş açıklamaları farklı yapılabiliyor ve dolayısıyla biz diyelim ki çok basit, bence rakamsal anlatmakta fayda var. Aslında mesela KDV hariç 200 liralık bir döner, %10 KDV oranında biz nihai tüketici 220 liraya mal olmuş. Bir de hiç fiş vermeme olayı da var. Aslında onu da es geçmeyelim.
Evet.
Özellikle hizmet sektöründe berber, kuaför gibi yerlerde hiç fiş verilmiyor. Hiç fiş verilmediği zaman tamamen siz hem katma değer vergisinin tamamını devlete ödenmesine engel olmuş oluyorsunuz işletmeci olarak, hem de aslında buna alet olan vatandaş olarak, hem de aslında o müessesenin ödeyeceği gelir veya kurumlar vergisini de ödüyor. Mesela 200 liralık bir örnekte KDV kaybı olduğu gibi bugün kurumlar vergisi oranı %25. 200 liranın kurumlar vergisi 50 lira. Yani siz 20 lira oradan, 50 lira oradan 70 liralık bir kayba sebep.
İsmail Bey, bu aynı zamanda vergi kaçınma yolundan ziyade bir de yanıltıcı belge suçuna da girmez mi?
Dediğiniz çok doğru. Çünkü aslında biz işletmecilerin, yani bu vergi kaçıran işletme olması gerekenden farklı bir şekilde bir belge tanzim ettiğini şahit. %10 fatura kesmesi gerekirken ve işte döner faturası gerekirken veya oradaki yeme içme hizmeti %10 oranında tabi olan ürünlerin, hizmetlerin faturası iken su faturası kestiğini görüyoruz.
Makarna faturası kesiliyor, ekmek faturası. Dolayısıyla bu yanıltmadır ve bu da bizim vergi yanıltıcı vergiye girer ve ne yazık ki bunun cezası da ağır. Sadece yağ ziyan ettiğiniz, yani devlete zarar uğrattığınız vergiyle değil, aynı zamanda bunun 3 katı kadar vergi cezasına ve eğer savcılık da mahkeme sürecinde karar da verilirse yeti bağlayıcı olan hapis cezasına çarptırılması söz konusu olabilir müessese sahiplerinin. Bu konuda da dikkatli olun.
Peki İsmail Bey, bu durumla karşılaşan vatandaş nereye şikayet etmeli? Yani vatandaş bu konuda bizler nasıl bilinçlenebiliriz? Yani bu konuda yapmamız gerekenler neler?
Şimdi evvela yapmış olduğunuz yayın bile zaten bilinçlenmemiz için çok önemli. Ancak biz kamuoyuna şunu iyice yaygınlaştırdık. Biz bir yerde ufak tefek demeden mutlaka alışveriş yapıyorsak fiş almalıyız. Fatura, belge almalıyız. Çünkü aslında fiş, fatura almadığımız müddetçe biz kendi devletimizi zarara uğratmış oluyoruz. Yani bugün bütçe açıklarından bahsediliyor. Geçtiğimiz yıl büyük bir deprem felaketi oldu. Açıklanan rakamlar bütçe açıklarının kapatılması için vergi gelirlerinin arttırılmasını zorunlu kılıyor. Tasarruf tedbirlerinden bahsediyor. Biz de vatandaş olarak buna katkı sağlamamız lazım. Şunu bilmemiz lazım. Hani eskiden şey vardı, fiş almazsak bunun fiyatı ne olur diye. Şimdi öyle bir şey de yok.
Evet.
Biz biraz önce verdiğimiz örnekte biz bir fişi almadığımız zaman biz aynı parayı ödüyoruz. Aynı tutarları ödüyoruz. Bir indirimi de olmuyor bize. Kaldı ki karşı taraf tamamen bütün bizim verdiğimiz parayı hepsini kayıt dışı olarak cebine atıyor. Yani kötü niyetli esnaf. Bütün herkesi tabii yaftalamayalım burada ama cebine atıyor. Siz de aynı parayı ödüyorsunuz. Hem aynı parayı ödüyorsunuz hem devleti zarara uğratıyorsunuz. Dolayısıyla bizim şunu bilmemiz lazım. Biz fiş fatura almadığımız müddetçe kesinlikle devletimizi zarara uğratıyoruz. Ben makarnayı, bulguru, peyniri vatandaşıma, çünkü bunlar temel ihtiyaç maddeleri, gıda maddeleri. Bunlara %1 KDV hesaplarım.
Evet.
Minimum KDV hesaplarım. Ama şimdi siz makarnayı gidip Türkiye'nin en lüks restoranında da yiyebilirsiniz. O zaman o gerçekten de temel ihtiyaç olmaktan çıkıyor. Diyorsunuz bir süt alıyorsunuz çocuğunuza bakkaldan. O bir temel ihtiyaç. Ama çok lüks bir kafede bilmem kaç yüz liraya sütlü kahve içerken orada temel ihtiyaç olmuyor. Biraz daha lüks tüketim olmuş oluyor. O yüzden biz yeme içme sektöründe pastaneler, kafeler, lokantalar buraya gittiğimizde biz %1 KDV görürsek fişlerimizde şüpheleneceğiz. Burada ihbarla ilgili önerilerim olacak benim. Şimdi aslında Alo 189 var. Maliye Bakanlığı'nın ihbar hattı.
Evet.
Bunu da öneriyorum. Ama ben asıl önerim vatandaşlara şu olur. Siz gittiniz, size fiş vermediler, fatura vermediler veya olması gerekenden düşük KDV gösterdiler. Adisyon farklı, fişteki açıklamalar farklı. Bu konuda şüphelendiniz. Bakın, eğer işletme büyük bir işletme ise, müessese ise benim acizane tavsiyem bunları vergi müfettişlerine ihbar etmek. Çünkü vergi müfettişleri maliyenin keskin kılıcı. Bir de vergi müfettişleri büyük işlerle uğraşmayı daha çok severler. Büyük firmalardan daha büyük cezalar kesebilirler. Daha kompleks, girift, zor işleri yapabilirler. Dolayısıyla müessese büyükse Vergi müfettişlerinin ihbar şeyi var. ihbar@vdk.gov.tr vergi denetim grubu. İşletme orta ve küçükse vergi dairelerine yönlenmek daha doğru. Aslında ihbar yapmak da bugün çok kolay. Bugün E-Devlet'e girdiğinizde Gelir Dairesi Başkanı'nın uygulamasına ulaşıyorsunuz ve orada size fiş verildi mi? Hemen görüntüsünü çekin. E-ortamda bütün hepsini, belgeleri, KDV hesaplanmış fişleri hepsini sisteme yükleyebiliyorsunuz ve onları da çok kolay bir şekilde iki satır bir dilekçeyle maliyeye ihbar edebiliyorsunuz. Yani büyükse müessese vergi müfettişlerine öneriyorum. Daha küçük ve orta ölçekliyse de E-Devlet üzerinden yine.
Eczaneler, işte kozmetik ürünleri, yani birçok alanda bu yapılıyor. Her gün yüz binlerce alışveriş fişinde bu vergi oyunu yapıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir vergi kaybı yaşıyor? Yani aşağı yukarı ortalama bir tahmin yapmak gerekirse bir rakam verebilir misiniz?
Şöyle ki 2000'lerin başında, yani ekonomimizin derin krizler içerisinde olduğu dönemde de 45'lere 50'lere varan bir kayıt dışılık var. Şimdi yapılan akademik çalışmalar ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı kayıt dışıyla eylem mücadele planı ile ilgili program ve raporlarda şunu gösteriyor. Bizim kayıt dışılık oranımız aslında devletimiz bu konuda başarılı olmuş son 2020'lerde biz bu oranı %20'lere, 2023 itibariyle bazı akademik çalışmalara göre %16'lara düştüğünü görüyoruz. Burada yapılan çalışmalarda kayıt dışılığın toplam vergi gelirlerinde %3 ila %11 arasında bir kayıp olduğunu gösteriyor. Şimdi yeme içme sektöründeki bu düzensizliğin veya sadece yeme içme sektörü değil, genel olarak bütün kozmetik olsun, eczane olsun, buradaki faturaların, belgelerin, fişlerin olması gerektiği gibi düzenlenmemesinden kaynaklanan vergi kaybını şöyle hesaplayabiliriz.
Evet, işletmeler.
Türkiye'de dahilde tahsil edilen katma değer vergisi tamı tamına 944 milyar lira. Yani 2023 bütçe verileri. Şimdi biz kayıt dışılık oranlarından, akademik çalışmalardan bahsetmiştik. %3 ila %11 arasında bir vergi kaybına sebebiyet verileceği tahmin ediliyor. Tabii kayıt dışı olduğu için bunu birebir ampirik verilerle tam şu kadar da demek mümkün değil.
Evet.
Çünkü yakalayamıyorsunuz zaten.
Evet.
Kayıt dışı ekonomiden bahsediyoruz. Şimdi dolayısıyla ama buradaki akademik tahminlerin bir ortalamasını aldığında ve biraz daha iyimser davrandığımızda sadece %5'lik bir kayıp olduğunu kabul ettiğimizde, bu çok kabaca ve tahmin yapıyor.
Evet.
Sadece KDV kaybı, yani bizim 950 milyarın %5'ini kabaca aslında tahsil edemediğimizi düşünelim. Yaklaşık 47-48 milyar lira kayıptan bahsedebiliriz. Tabii gelir vergisi, kurumlar vergisi, diğer vergiler, harçlar, mesela bugün konuyu çok fazla dağıtmayalım ama evler alınıp satılıyor, paralar elde ödeniyor.
Evet.
Ödenmesi gereken harç bedelleri çok büyük bir oranda ödenmiyor. Dolayısıyla biz milyarlarca lira, belki yüz milyarlarca lira 100 milyarları aşan, 100 milyarı aşan kayıt dışı ekonomiden kaynaklanan bir vergi kaybından söz edebiliriz. Tabii dünyada da gelişmiş ülkelerde de kayıt dışılık var. Yani ben bu rakamlar tabii ki tahmini rakamlar. 100 milyarı aşan kaybının hepsini önlemesi mümkün değil.
Evet.
Bugün biraz önce tedbirlerden bahsettim. Ne yapılabilir, ne edilir diye sordum. Yani her bir müessesenin başına bir memur dikemezsiniz. Denetim her şey değil. Denetimle her şeyi önleyemezsiniz. Bizim vatandaş olarak bilinçli olmamız lazım. Hem vergi ödeyicisi olarak, vergi mükellefi olarak hem de bu fişleri, faturaları alan, harcamaları yapan vatandaşlar olarak bizim bilinçli olmamız lazım.
Evet.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com. Bu noktada haber var.